İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İstanbul'da sekiz, Adana'da on koşulu bir program izleyeceğiz. Bakalım İstanbul yarışlarında kimler karşımıza çıkacak? Gündüz gerçekleşecek, uzun zaman sonra yerler değişti. Adana'da gece, İstanbul'da gündüz yarışları yapılacak değerli dostlar. Bu haftaya özel mi, bundan sonrası için mi? Onu önümüzdeki hafta e, göreceğiz. Resmi bir açıklama yok. Programda böyle gördük. Bakalım bu haftanın kazananları kim olacak sevgili dostlar. Ben de elimden geldiğince İstanbul'da sekiz koşulu programda yedili plaseden başlayarak şanslı isimleri sizlerle paylaşacağım. İnşallah yazdığımız isimlerin ganyan olduğu bir gün olur sevgili dostlar. Neden söylüyorum? Çünkü ne kadar çok isim kazanırsa sizlerin işi o kadar kolaylaşacaktır ki biz bunun örneğini biraz önce İzmir yarışlarında yaşadık sevgili dostlar. altı ayağın beşinde ön plandaki isimler kazandı. Bunlarla birlikte özü doğru da yakın rakiplerden biri olunca altılı ganyan bizler için keyiflik oldu, mislilik oldu e, ve nasıl derler, böyle bazı zamanlar at yarışında e, favoriler diye adlandırdığımız isimlerin geldiğinde altılı ganyan oyununu farklı yöne de çekmek gerekiyor. Kazanan dostları tebrik ediyorum. E, oyunlar, kuponlar tabii ki uçuk da kazandıktan sonra gelmeye başladı. Hep söylüyorum, keyif almak önemli sevgili dostlar. Bazen çok iyi bir oyun yaparsınız, yanlış teki tercih edersiniz, kaybedersiniz. Ama bazen de doğru oyunu kurduğunuzu zannedersiniz ama oyun tersine gel gelişir. O yüzden at yarışı bitmez. Hep söylediğim gibi inandığınızı yapın, bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın sevgili dostlar. Benim için en önemli detay budur. At yarışından kolay kolay kimse zengin olmaz. O yüzden inandığınızı yapın, keyif almaya bakın. Ha misli, ha dörtlü, ha üçlü, ha ikili, ha çifte, ha ganyan. Neye inanıyorsanız onu oynayın sevgili dostlar. Her gün altılı ganyan oynamak zorunda da değilsiniz. Bir nebze olsa burada sizlere anlatırken bunu başarabilen dostlar oldu mu? Aile dediğimiz yerde, YouTube'da binlerde, izleyenlerde bunları gören, bilen, yapabilen oldu mu ne mutlu bana sevgili dostlar. Her daim de dile getiriyorum. Ahmet Erdoğmuş daha yayın başlamadan selamlarını iletmiş. Eyüp Sultan'dan e, ona selam gönderelim. E, Osman abi selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam diyelim. Bayram Akın, Ümit Altınöz emeğine sağlık kardeşim, yazdığımız ganyan olsun demiş.
Remzi Akıncı da hayırlı akşamlar demiş. Samsun'dan selamlarını göndermiş. Remzi Bey'e de teşekkür edelim. Evet sevgili dostlar, İstanbul'da sekiz koşu izleyeceğiz. İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Ben de her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini sizlere anlatacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu güzel bir program bizlerle olur. İkinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. on altı handikap dişilere ait mücadelede bir numaralı Victorina. Geçen gün İzmir'de çok kolay, üzülmeden bir yarış kazandı. Bugün de yarışa baktığımızda kendi lehine gidecek tempoda ön tarafa yakın gidip etkili düzlük sprintini kullanacak olan bir numaralı Victorina birinciliğin güçlü adayıdır. Merak ettiğim bir kısrak var, o da altı numaralı Hard Not to Love. Bugün Metin Ahmet'i Antalya'da iyi devam ediyor. Bakalım İstanbul'da da o serilerle devam edip bugün de yarış kazanacak mı? E, ne olur ne olmaz, Victorina'nın yakın arası var. Farklı bir isimle de tabii ki oyunlarınızı süsleyebilirsiniz. Kuddüs Karadaş selamünaleyküm. Kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum Kuddüs Karataş Bey'e de, ona da bol şanslar dileyelim. Geçelim günün üçüncü koşusu Altılı Ganyan'ın ilk ayağı İstanbul yarışlarında saat on beş otuzda. Gündüz İstanbul gerçekleşecek. Akşam Adana'da yarış heyecanı. Orada da on koşu var. Birinci altılı ganyan on altı kırk beşte başlayacak. İkinci altılı ganyan her zamanki saati on dokuzda, yani saat yedide başlayacak değerli dostlar. İstanbul yarışlarında altılı ganyanın ilk ayağında start aldığı son yarışı uzunda bence eksik kalan, kısada karşılarda kolay giden, bugün malumunuz İstanbul'da yarışlar yeniden iç pistte son kez koşulacak muhtemelen. Ben bugün iç pistte daha iyi koşmasını beklediğim dokuz numaralı Strong Storm Nevzat Avcı ile ilk kez start alacak. Doğru yerde durur, vitesi son dört yüzde arttırırsa bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Zaten zor mücadele, iyi yerlerde kalması halinde son uzun yarışına inanmadığım dokuz numaralı Strong Storm birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Selam Hasan'ım, iyi akşamlar demiş Hüseyin abi. Hüseyin Yılmaz'a da selam olsun. Ve geçtik günün dördüncü koşusuna. üç şart üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son iki yarışını uzunda koşan, bugün takılar çıkıp kaba kum piste gelen sevgili dostlar. Malumunuz yarışlar iç pistte koşulacağı için beş numaralı Kanaga'da bugün iç pistte takıları çıkardı. Yeniden Nevzat Avcı ile start alacak. Annesi Mia Bruni sevgili dostlar. Mia Bruni demişken bugün üzücü bir kayıp yaşandı. Türkiye at camiası, yarış sever camiası, yetiştiricilik camiası adına, Türkiye Jokey Kulübü camiası adına Hacı İpek, at sahibi yetiştirici Hacı İpek hayatını kaybetti. Ona Allah'tan rahmet diliyorum ki Mia Bruni'nin en azından onun eline doğduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Çünkü bir eli yeşil yetiştirmesi Mia Bruni.
beş numaralı Kanaga böyle bir günde herhalde Hacı amcaya bir selam çakabilir. Allah mekanını cennet etsin. Toprağı da bol olsun. Büyük atçılardan biriydi sevgili dostlar. E, unutulmayacak atçılardan biriydi. Eli yeşil formasını devam ettirse yeridir desek doğru olacaktır. Çünkü e, devam ettirdi diye düşünüyorum. Belki İpek formasıyla devam etti ama o kanların soyu o sahada yer aldı. Yer almaya da muhtemelen e, devam edecektir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Hüseyin Gül iyi akşamlar alemin kralı demiş. Teşekkür edelim. Ahmet Erdoğmuş da babaya selam demiş. Aleyküm selam diyelim. E, Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında da benim sizlere önereceğim isim beş numaralı Kanaga olacaktır değerli dostlar. Ve geldik günün beşinci koşusu beş şart dört ve yukarı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında anlık bir sıkıntı yaşadığını düşündüğüm, kendi halinde yarışı tamamlayan, ardından üç hafta ara verip bugün buraya hazırlanan, mesafenin bin dört yüz yarışın da iç pistte koşulacağını düşünürsek, her ne kadar kaba kum pisti adlandırdığımız pistte start alıp kazanamasa da bugün ön tarafa gidecek atların çokluğuyla yerini iyi alması halinde düzlüğü iyi koşacak olan dört numaralı Sülümbike idman pistinde gayet sağlıklıydı. Tolga Yıldız'ı da iyi tanıyor. Zaten Kaysbert deyince Tolga Yıldız aklımıza gelen ilk jokeydir. dört numaralı Sülümbike birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Evet, geldik günün altıncı koşusu Muhsin Akalın koşusu. Muhsin Akalın koşusunu izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında Ege derbisini koşan, bugün jokey ile yakın ara olsa da jokeyini Adana yerine İstanbul'u tercihlediğini gördüğümüz Mehmet Akyavuz'da start alacak olan iki numaralı Kuzey Yağmuru sevgili dostlar. E, bu pistleri tanıyor. Kendini bilen jokey ile start alıyor. Kısa vade sekizde bugüne kadar dörtte üç yapan, bugün de gidişata baktığımızda ön tarafa yakın gidip etkili düzlük sprintini kullanacak olan iki numaralı Kuzey Yağmuru bana göre birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. İstanbul pistini sentetiği daha iyi koşan at, e, Kabakum pisti, iç pisti daha iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Son yarışı da gayet iyiydi. Bakalım iki numaralı Kuzey Yağmuru hazır Mehmet Akyavuz burayı tercihlemişken neler yapacak? Antalya'da da enteresan bir balık gözlüm ve Mehmet Akyavuz performansı izledik ya, atlar anlık problem yaşayabilirler. Bunun örneğini de balık gözlümde yaşadık. Bugün e, yürüyerek geçti sevgili dostlar düzlüğü. Zaman zaman böyle durumlar oluyor. Örnek vereceksek son koşuda e, startta kalan Bay Nusret starttan çıktı. Yalnız kaldı, kazandı. E, birçok nüans var. Bunlar önemli şeyler at yarışında. E, bazen karşı karşıya kalıyoruz.
İyi akşamlar, yarın oyun günüm demiş değerli hocamız Kadir Saka'ya selam olsun. Eskişehir'den emeğine sağlık demiş Ahmet Kaya. Muhtemelen Eskişehir'deki Ahmet Kaya'dır. Ona da selam olsun sevgili dostlarımıza. Evet, geçtik son iki koşuyu da yorumlayıp bugüne noktayı koyacağız. Elimden geldiğince her zaman olduğu gibi sizlere yardımcı olacağım. YouTube'da olduğum sürece. Onun dışında heyecanı benimle yaşamak isterseniz yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup heyecana ortak olabilirsiniz. İzmir'de de altılı ganyan elli yedi lira vermiş ki bana göre büyük bir para vermiş. E, çünkü birçok dostum e, misli buldular. E, en son bana gelen kuponlarda otuz, elli, e, yüz, yüz elli misli e, altılılar vardı. O dostlarımı tebrik ediyorum. Cesaret edip misli oynadıkları için. At yarışı cesaretten ötedir. Her zaman söylerim. Cesaret edenlerin doğru dokunuşlarla e, kazandığı günlerden biri olur. E, yedili plasede altı lira vermiş ki orada da özü doğruna dokunanlar yine tek kalem e, misli misli bulan dostlarımdandı. Bugün İzmir bizim için koştu diyebiliriz. İzmir demişken de Tanzer abi bugün son yarışını anlattı. Tanzer Parlar. Ona da hayatında başarılar diliyorum. Ee, inşallah e, güzel ömürlü, sağlıklı, huzurlu olur. At yarışından da kopmaz, bir yerlerde e, durur. İnşallah e, ona hayatında bir kez daha başarılar dileyelim sevgili dostlar. Umut Akıncı, Hasan kardeşim hayırlı akşamlar demiş, selam olsun. Her gün oynamam ne fırsatım ne bütçemiz yeter demiş. E, bu da bir keyif işi. E, Kadir Saka da bunu yapabilen ender insanlardan diyebiliriz. Hüseyin Ölmez, ben de geldim selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam diyerek geçiyoruz günün yedinci koşusuna sevgili dostlar. üç yaşlı İngilizlerin maiden dişilere ait mücadelesinde start aldı. E, son uzun mesafeli yarışın ölçü almadığım bugün bence apranti indirimi de alıp e, iç pistte daha iyi koşmasını beklediğim, son işini de iç pistte yapan, bugün doğru yerde durması halinde sonlarda etkili gelmesini beklediğim dokuz numaralı Win My Heart Mürsel Kayış'ta etkili düzlük sprintini yaparsa bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Bakalım bu koşunun kazananı kim olacak? Evet, geldik günün sekizinci koşusu son koşuya. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Kaçıranlar videonun tekrarını izleyebilirler. Ee, son koşuda da bir satış mücadelede start aldığı son iki yarışında Antalya'da koşan, e, bugün bence iç piste alınmasıyla İstanbul yarışlarının hemen deklare olan Mehmet Akyavuz'un da gelmesiyle bence çok iyi anlaşacağı bir pilotu bulan altı numaralı Siverekan sevgili dostlar. İlk kez binecek Mehmet Akyavuz. Koştuğu zaman her Arap atına kafa tutacak atlardan biri olan altı numaralı Siverekan ön taraftaki tempoyu yakın takip edip etkili düzlük sprintini kullanıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Denize akan Sulara dikkat etmeyi de unutmayın sevgili dostlar. Süreyya Gültürk altı olur mu demiş, zaten yorumladım. Benim de inandığım isimlerden biri. Bakalım neler olacak İstanbul yarışlarında. Elimden geldiğince sekiz koşulu programın yedi koşusunu yedili plaseden başlayarak sizlere yorumlamaya çalıştım. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir gün olur. Faranelli nasıl bir at, sorunlu mu, çok tek attım. Hep rahat geliyor, sonu kötü demiş. Aslında kaba kuma yatkın bir baba hattı var. Ege incesi, fobi. E, dikkat etmekte fayda var. Bugün ilk kez iç kum pistte start alacak Faranelli. Hüseyin abinin de e, orada bahsettiği isimden e, yorumunu yapmış olduk değerli dostlar. Yayını kendim kapatacağım. Hepiniz sağlıcakla kalın. Diğer hipodromlardaki tüm şanslı isimler, cazip isimler, renkli atlar, doğru gidişatlar. Hepsini öğrenmek için ailemizin parçası olması isterseniz de sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak ailemizin parçası olup siz de bir gün bir yerde doğru dokunuş, küçük dokunuş ve kaçırdığınız isimlerle heyecana ortak olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize, ailenizle, sevdiklerinizle güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.